Selamlar terazi burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum açılımınıza. Bu video güneş teraziler, yani normal burcunuz, ay teraziler, venüs teraziler ve yükselen teraziler izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi terazi burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Bu arada videolarımdaki enerjim sizinle uyuyorsa, uyuşuyorsa ve öngörülerim sizinle tutarlı olarak çalışıyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bunu söyleyin dediler. O yüzden söylüyorum. Evet, utandım. Şimdi <laughs> geçelim. Şu enerji kehanet kartlarını kullanacağım. Genel enerjinize bir bakmak istiyorum öncelikle. Böylelikle siz de test edebilirsiniz. Acaba bu açılım sizin için mi? Güzel. Çakralarla alakalı bir takım gündemler çıkmış. 6. çakra, 2. çakra, sakral çakra yani 2. çakra. Sakral çakramız nerede? Göbek deliğimizin iki parmak, yani şöyle yan olarak parmaklarımızı göbek deliğimizin o tam şeye koyduğumuzda iki parmak altı bizim tam sakral çakramız oluyor. Diğeri de 6. çakra. Yani 3. göz çakrası. Yani şurası. Şöyle hafif zaten bir iki dokunduğunuzda tık tık yaptığınızda hemen bir aktifleşir. 6. çakra. Ya biraz böyle rüyalarınızla alakalı gündemleriniz olabilir. Yani ya çok rüya görüyorsunuzdur ondan sonra ya da hiç rüya görmüyor olabilirsiniz. Çok kabus görenler olabilir. Yani rüyalarla alakalı bir gündeminiz var gibi geliyor bana. Bir kısmınız da aranızda spiritüel bazı konularla uğraşanlar varsa, mesela üçüncü gözünüzü kullanmanız gereken şeyler, öngörü kullanmanız gereken, öngörünüzü kullanmanız gereken bazı durumlar. Mesela siz de tarot bakıyorsunuzdur ya da duru görünüzü kullanıyorsunuzdur. Bir şekilde hani enerjinizi kullandığınız ve hani nasıl derler, biraz böyle bir öngörüde bulunduğunuz bir şeylerle uğraşıyorsanız onlarla alakalı böyle gündemleriniz olabilir. Birazcık böyle kendinizi geriye çekmiş, inzivaya almış olabilirsiniz. Hani biraz daha bazı noktalarda nasıl derler, biraz hani bekleyelim, dinlenelim, istirahate geçelim diye düşündüğünüz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Aynı şekilde sakral çakra yaratıcılığınızla alakalı, sizi besleyen enerjinizle alakalı bir takım gündemler olabilir. Hayatınızın böyle bir döneminden geçiyorsunuz. Yaratıcılık, cinsellik mesela bununla alakalı gündemler olabilir. Hangisi size uyuyorsa onu alabilirsiniz. Herkesin cinsellikle alakalı gündemi olmasına gerek yok. Sabır kartı gelmiş. Bir de evet, biraz daha dinlenme, kendinizi böyle artık böyle o agresyon enerjinizin olmadığı, daha böyle mülayim, naif ilerlemeye çalıştığınız, sakin ilerlemeye çalıştığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Evet, bir bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları. Bu arada boğazım ufak bir tahriş olmuş gibi ama umarım bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Boğaz çakrama bir şifa çalışmalıyım. Çünkü sesim ufak bir değişiyor gibi geldi bana. Havalar da soğuyor. Dikkat edin lütfen.
Şimdi aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları bir bakalım ne var ne yok. Sevgili teraziler, bence bu videoyu izleyen bir takım terazilerin haritasında su enerjisi de olabilir gibi geldi bana. Mesela sizden bahsediyorum. Yükseleniniz, yani güneşiniz ikizlerken yükseleniniz mesela balıktır. Örnek veriyorum, salladım yani. Hani balık, akrep, yengeç bunlardan bir tanesi olabilir. Ayınız yengeç olabilir, balık olabilir. Yani hani anlarsınız bunu. Bunlardan bir tanesi olabilir. Olmak zorunda değil. Öyle de bir enerji aldım ya da duygusal yanınız şu sıra çok daha baskın olabilir. Şimdi sevgili terazi, aklınızdaki kişinin burç enerjilerini söylüyorum. Toprak grubu, yani boğa, başak, oğlak bunlardan bir tanesi. Enerjisinde ve hayatında böyle bir seçim yapmaya çalıştığı, duygularını dengelemeye çalıştığı bir süreçten geçiyor. Önceliklerini belirliyor. Yani bu kişinin öncelikleri arasında mısınız, değil misiniz? Pek değilsiniz öncelikler arasında. Yani şimdi onu söylemekte fayda var. Çünkü bu kişinin gündemi daha çok kariyer ve maddiyat. İş güç gündemi var ve bunları öncelik sırası arasına almış. Çünkü tılsım ikilisi kartı. Bir şeye öncelik verirseniz bir şeyden vazgeçmeniz gerekebilir. Yani geri plana atmanız gerekebilir vazgeçmek derken. O yüzden şu sıra ona değer katacak şeylere odaklanmaya başlıyor. İşte akademik olarak ilerlemeleri varsa öğrenci arkadaşlar işte o şeylere odaklanıyordur. İşte iş gücüne odaklanıyordur. Ekstra gelir kazanmaya odaklanıyordur. Birikimlerini yapmaya çalışıyordur. Borçlarını ödemeye çalışıyordur. Parayla, işle, işte somut şeylerle alakalı gündemleri var. Siz ise Azize kartıyla iki şey söyleyeceğim. Bir kısmınızın annesiyle alakalı gündemleri var. Yani sizin annenizle alakalı gündemleriniz olabilir. Bir hastalık durumu olabilir veya böyle hani dua pozisyonunda olduğunuz bir şey, yani dua etmeniz gereken bir durum olabilir. Veya diğer senaryoda da böyle çok içinize çekilmiş olabilirsiniz. Yani böyle hani kendi içinize çekildiğiniz, çok böyle bir şey paylaşmadığınız, hani duygularınızı kendi içinize gömdüğünüz bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Hani paylaşsam ne, paylaşmasam ne, karşıdaki insana anlatamıyorsun ki. Yani ben zor bir süreç yaşıyorum ama karşıdaki insana bahane olarak gelebilir. O yüzden ben anlatmamayı seçiyorum dediğiniz bir süreç yaşanıyor olabilir Azize kartı ile duygusal olarak. Eylemsel olarak karşıdaki kişi yalnız başına oldukça mutlu. Keyfi yerinde.
Şimdi burada bu kişiyi de anlamanız lazım. Hani bu arada hayatında birisi var anlamında söylemiyorum bunu. Hayatında birisi olmasıyla alakalı bir enerji çıkmadı burada. Tılsım dokuzlusu. Yani bu kişi kendi değerini çok geri plana attığı bir süreç yaşamış hayatında. Sizinle ilişkide olabilir, hayatta olabilir. Şu an diyor ki ben kendimi mutlu edecek şeyler yapmak istiyorum. Kendi değerimi ön plana çıkaran şeyler yapmak istiyorum. Bunlar arkadaşlarımla vakit geçirmek olabilir, sevdiğim dizileri, filmleri izlemek olabilir, müze ziyaret etmek olabilir, kitap okumak olabilir, bir sanat şeyiyle uğraşmak olabilir, hobi bir şeyim vardır, onunla uğraşmak olabilir. İşte tiyatroya, dansa kaydolmak olabilir. Örnek veriyorum işte bir dil eğitimine kaydolmak olabilir. Yani hani frekansını yüksel, astrolojiyle ilgileniyorsa astroloji eğitimine kaydolmak olabilir. Yani veya bununla alakalı araştırmalar yapmak, kitap okumak olabilir. Bunları sevdiği, hoşuna giden şeyleri yapmak istiyor bu kişi artık. Ve bu onun kendi değerini, kendi sevgisini arttıracak olan bir şey. Evet, yani tam olarak böyle bir süreçten geçiyor. O yüzden hani şu an siz onun için çok da yani ön planda olan bir seçenek değilsiniz. Kendisiyle alakalı gündemleri var. Onu söylemekte fayda var. Siz ise daha depresif bu kişiye göre. Daha duygusal, bir tık gölge yönünde depresif. Yani duygularınızın kabardığı, kendinizi yalnız hissettiğiniz, özellikle annenizle alakalı gündemleriniz varsa veya içe çekildiğiniz, kendi hayatınızda bir şeyleri sorguladığınız bir dönemdeyseniz Kupa Kraliçesiyle biraz daha dibe çekildiğiniz bir süreç yaşıyorsunuz. Yani karşıdaki kişi bir tık yükselirken siz de yani onun maddiyatla alakalı gündemleri olurken sizin daha duygusal gündemleriniz oluyor. Şimdi hayatta bazen ilişkilerde dengedir. Yani sizin maddiyatla alakalı gündemleriniz olur. Bu sefer o duygusal moda geçer. Yani böyle olabilir süreçler. O kişinin kendisiyle alakalı sürece odaklanması gerekiyor. Sizin de iyileşme ve şifalanma, arınma ile alakalı gündemlerinize odaklanmanız gerekiyor baktığım zaman. Yani tavsiye kartı size diyor ki karşıdaki kişi işine gücüne odaklanıyor. Şu sıra arı gibi çalıştığı, belki kafasını işten kaldıramadığı bir süreç yaşıyor olabilir. Yani belki zaten konuşsanız bile size vakit ayıramayacak yani. Ama sizin de sağlıkla alakalı gündemlerinize odaklanmanız gerekiyor. Gerçekten fiziksel sağlık olabilir veya böyle şifa, arınma, bir şeylerin iyileşeceğine, düzeleceğine olan inancınızı kaybetmeme, hep bir umudunuzun olması durumuna inanmanız gerekebilir. Bakın burada Sirius yıldızı vardır. Hani şu dilek günleri var ya mesela işte Sirius günleri var. Aynı zamanda Ay Sirius kavuşumu vesaire oluyor mesela. İşte hani o tarz dileklerimizi dilediğimiz o dilek yıldızı gibi <laughs> bilinir yani. O Sirius hep bir umut vardır. Yani yıldızlar kartı, bu kartın adı yıldızlar. Böyle en karanlık gecede dahi yönümüzü bulduran karttır. Çok güzel bir kart bu arada. Yönünüzü bulamıyorsanız yıldızlar kartını duvar kağıdı yapabilirsiniz. Telefon ekranınızda veya kartlarınız varsa gerçekten işte yastığınızın altına koyabilirsiniz.
Böyle hani sürekli bakabilirsiniz vesaire. Yani telefon ekranında olması neden önemli? Kilit ekranında özellikle bence olması daha iyi. Sürekli açıp bakıyoruz ya, istemeden de olsa maruz kalıyoruz. Bilinçaltımıza işiyor. O yüzden şifa sembolü çok güzel çalışıyor. O yüzden yani hani yani ben onu öneririm. Yıldızlar kartı, evet, bu işte çok olumlu çalışır. Arınma, şifalanma, psikolojik, fiziksel veya bu tarz noktalarda veya umudunuzun artması noktalarında Yıldızlar kart çok güzel bir şifalanma sağlıyor. Arkada da bir leylek vardır. Göç hayvanı leylek. Olumsuz durumların göçüp gideceğini ifade eder. Bu kart çok güzel çalışır. Sizin de hayatınıza odaklanmanız gereken şey kendi arınma, şifalanma süreciniz. Şimdi gelecek hanesinde evet bir sanki gerginlik ve tartışma oluyor. Ufak. Böyle mahalle kavgası gibi bir anlaşmazlık çıkıyor nedense bu kişiyle aranızda. Sebep de değnek dokuzlusu, yani bu kişinin daha çok enerjisiyle ortaya çıkan bir durum olabilir bu. Yani karşıdaki kişide bir ateş etkisi de olabilir. Yani mesela güneşi toprak burçlarından bir tanesidir. Boğa, Başak, Oğlak'tır. Ayı yaydır falan sallıyorum yani. Yükseleni koçtur gibi. Yani esas toprak enerjili ama haritasının bir yerinde baskın olarak ateşli olabilir veya böyle çok nasıl derler, damarına basınca duramayan bir tip olabilir. Böyle fevri bir karakter olabilir yani. Hani böyle bir anda gözlerinden ateş fışkırıyor olabilir. Damara atıyor olabilir. <laughs> Böyle bir karakter olabilir ve geçmişten dolayı bu kişi artık hani bir duvar örüyor. Size çok güvenmiyor ve bundan dolayı bir tartışma, gerginlik bir şey çıkabilir ufak olarak. Sonra bu kişi sizi bir yandan gözlemlerken, stalklarken, bakın stalk'a da devam ediyor bunları yaparken. Gözlemliyor olacak, bir şekilde izliyor, bakıyor olacak ve olaylar, yani o gözlemlerin sonucunda o kişiyi bir yol ayrımına getirecek Aşıklar kartıyla bakın. Nedir Aşıklar kartı? Adem ile Havva'nın o elmayı yemeden hemen öncesi. Elmayı yiyorlar ve ne oluyor? Dünyaya geliyorlar. Yani bilgelik meyvesi elma, yani sembolik bir şey. Ve sonrasında yani aslında seçim yapma hakkını elde ettikleri bir şeydir elmanın temsili. Dünyaya geliyorlar ve artık ne oluyor? Tekrar cennete dönemiyorlar. Yani yaptıkları seçimlerin sonucunu, sorumluluğunu almaları gereken bir şey. Almaları gerekiyor. Çünkü geri dönemeyecekler. Bunu biliyorlar. Elma yiyorlar, geliyorlar dünyaya ve ne oluyor? Soylarının devam edebilme yeteneğini kazanıyorlar. Orada olsa olmayacaktı ama cennete geri dönemiyorlar. Ne oluyor? Bir tercih yaptılar, sorumluluğunu aldılar ve dünyada hayatlarına devam ediyorlar. Sizin de hayatınızda böyle bu kişi tarafından böyle bir karar verilmesi gereken bir süreç yaşanabilir. Yani aklınızdaki kişi ilişkiyle alakalı bir karar verebilir, bir yol ayrımına gelebilir. Ve orada hani belki ya tamam ya devam şeklinde bir karar olabilir. Bu kişi o kararı verdikten sonra tabii ki yaptığı şeylerin de sorumluluğunu alacak. Önemli bir karar sürecinden geçiyor olacak. Bu da tabii ki ilişkinin gidişatını da etkileyecektir.
Kararla alakalı biraz daha detay kartı alabilir miyiz? Evet, şöyle. Ya şimdi şöyle bir durum. Şimdi siz yeni tanışmıyorsunuz bu kişiyle, belli. Yani bir köklü bir şeyiniz, bir tanışıklığınız var. Yani 2 günlük bir şey değil bu. Şimdi size birazcık adalet kartıyla ya böyle yüzde bir görüşme olacak, onun sonucu karar verecek ya da diyecek ki ben bir şeylerle yüzleştim. Önce kendi içimdeki durumla, sonra dışımla yüzleştim, dışarıdaki olaylarla, senin yaptıklarını ve ben artık adalet kartın enerjisiyle kendime hakkımı teslim etmek istiyorum. Yani kendi kul hakkıma, kendi hakkıma girmek istemiyorum. Kendime adaletsizlik yapmak istemiyorum. Sana da hakkın olanı vermek istiyorum deyip gerçekten bu konuyla alakalı bir denge sağlayacak. Mesela siz onu çok üzdünüz, zamanında işte onu yaptınız, bunu yaptınız falan filan, artık belki sizin de hayal kırıklığına uğrayabileceğiniz bir karar olabilir ama adalet sağlanacak, onunla alakalı bir karar verecek. Hayır ya, asıl adaletsizlik bana yapılıyor, işte bunları yaşayamayayım, olay tam tersi diyenler için de o zaman hikayeyi tam tersi olarak alabilirsiniz. Bazen eril dişil o enerji karışabiliyor. Yani hani videodaki hangi kısım size uyuyorsa onu alabilirsiniz. Evet. Açılımınız böyleydi sevgili teraziler. Ama sesim gerçekten çatallanıyor. Ufaktan bir sıkıntı var gibi. Bakalım, ona bir dikkat etmem lazım ya. Mevsim değişimi arkadaşlar. Çok dikkat edin siz de. Yani benden örnek alın. Şimdi bir tane de tavsiye kartı seçelim. Olur mu şu desteden? Çok güzel değil mi? Bakın ojelerim de çok güzel uydu. Venüs'üm terazi benim de. O yüzden böyle süslüyüm. Arada gösteriyorum. <laughs> Ojelerimi falan seviyorum böyle şeyleri. Evet, bir tane tavsiye kartı seçelim. Kitap kokusu kartı gelmiş. Kitaplarla bağlantılı bir şey. Ruhunun ihtiyacı olan biraz okumak, biraz dinlemek. Konuşmadan ve söz etmeden anlamaya davranmak. Anlamak için çaba harcamak. En güzel anlayışı bize kitaplar verir. Çünkü zamanın ötesinden cümleleri taşırlar diyor. Belki çok rehber aldığınız, sevdiğiniz bir kitap olabilir. Böyle takip ettiğiniz, nasıl derler, işte hani olur ya favori kitabınız falan. Orada böyle hayatınızla alakalı bir mesaj bulabilirsiniz. Veya kitaplarla olan bağlantınızı güçlendirmeli, yani kütüphanede belki vakit geçirmelisinizdir. Kitaplarla haşır neşir olmakla alakalı bir şey söylüyor. İlgi alanınızın olduğu kitaplara yönelebilirsiniz. Evet, açılımımız böyleydi sevgili terazi burçları. Işık ve şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.